Tüm Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü çeşitli etkinliklerle anıldı. Türkiye'de on beş Temmuz iki bin on altıda meydana gelen hain darbe girişiminin bertaraf edildiği ve Türk halkının kahramanlığını bir kez daha dünyaya gösterdiği on beş Temmuz'un beşinci yıl dönümü Almanya'nın Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu himayesinde gerçekleştirilen bir program ile anıldı.
Değerli konuklar, ülkemizde on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ terör örgütü mensupları tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişiminde hayatları pahasına kahramanlık destanı yazan aziz şehitlerimizi rahmetle ve gazilerimizi minnetle anmak amacıyla bir araya geldik. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik, Milli Birlik Günü'nde düzenlediğimiz bu törene katılarak milli birlik ve beraberlik ruhunu ortaya koyduğunuz için sizlere de teşekkür ederiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi anmak, onlara karşı vefa borcumuzu ödemek ve milli birlik ve beraberliğimizi perçinlemek gayesiyle huzurunda bir araya geldik. on beş Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere vatanı uğruna canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Tüm şehitlerimizin makamlarını cennet, derecelerini âli, gazilerimize sağlıklı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye en aziz varlıklarını bu yüce değerler uğruna feda eden Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Ey yüce Rabbimiz! Bugün aziz milletimizle beraber şehitlerimize yaptığımız duaları, okunan Kur'an-ı Kerimleri, getirilen tekbirleri, salatu selamları, tesbihatları kabul eyle. Onlardan bizlere lütfettiğin sevabı iki cihan serveri Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Mustafa'nın, onun aile efradının, ulemanın, İslam'a hizmeti geçen tüm ehli imanın ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasaten başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün bütün şehitlerimize ve vefat eden gazi, gazilerimizin ruhuna bağışlıyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemize son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek temiz bir iman ile huzuruna gelmeyi nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dostumuz Sayın Ayşegül Gökçen Karaarslan'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, değerli konuklar, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü törenimize hoş geldiniz. Devletimize, demokrasimize ve milli irademize yönelik hain darbe girişimine karşı halkımızın cesur direnişinin beşinci yıl dönümünde sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Korona salgını nedeniyle bu senede maalesef geniş katılımlı bir etkinlik düzenleyemedik. Ancak e, önümüzdeki yıllarda bu töreni gerçekten arzu ettiğimiz şekilde daha geniş katılımlı gerçekleştireceğimizi ümit ediyoruz. Sayın konuklar, on beş Temmuz ülkemizin yaşadığı en acı terör saldırılarından biri olarak tarihimize geçmiştir. Ve o gecenin sonunda elde edilen zafer ise kendi iradesi üzerinde güç tanımayan, devletini ve demokratik kazanımlarını korumak için canını ortaya koyan milletimize aittir. O gece kadını, erkeği, genci, yaşlısıyla milletimizin cesareti sayesinde ülkemiz büyük bir komplonun üstesinden gelmiştir. Tankların önünde yatan, canları pahasına darbecilerin önünde dimdik duran vatandaşlarımızı unutmamız mümkün değil. Sıcak bir yaz akşamından ölüm kalım savaşına dönüşen o gece FETÖ'cü alçaklara karşı direnen iki yüz elli bir vatandaşımızı şehit verdik. Binlerce vatandaşımız yaralanarak gazi oldu. Siz Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın o gece ana vatandaki kardeşlerimizle tek yürek olarak sergilediğiniz dayanışma, birlik ve beraberlik ruhu da asla unutulmayacaktır. Değerli misafirler, geçtiğimiz beş yılda devletimizin temel önceliklerinden birisi yurt içinde ve yurt dışında FETÖ'yle mücadele olmuştur. Bu süreçte sorumluların adalet önünde hesap vermeleri sağlanmış, FETÖ'nün, FETÖ'nün devlet kurumları içerisindeki örgütsel yapılanması deşifre edilmiş, örgütün paralel devlet yapılanması çökertilmiştir. Ayrıca FETÖ'nün devlet kurumları dışında eğitimden medyaya, ticaretten bankacılığa uzanan ve ekonominin bütün alanlarına yayılan paravan oluşumları ortadan kaldırılmıştır.
FETÖ, yurt içindeki yapısının giderek zayıflaması sonucunda bir strateji değişikliği yaparak yurt dışı faaliyetlerine ağırlık vermeye başlamıştır. Bu nedenle FETÖ'nün yurt dışındaki yapılanmasıyla da etkin şekilde mücadele etmekteyiz. Bu çabalarımız örgüt üyeleri üzerindeki baskıyı arttırmış, örgütün yurt dışındaki manevra alanında ciddi bir daralma yaşam yaratmıştır. Örgüt üyeleri Alman kamuoyunda kendilerini diyalog yanlısı, seküler, barışçıl ve demokratik bir S T K olarak tanıtmaktadır. Propaganda ve lobi imkanlarını kullanarak asılsız haberler üzerinden mağduriyet hikayeleri yaratmakta, Alman medyasında görünür olmaya ve ülkemiz aleyhine ihanet tohumları ekmeye devam etmektedir. Bu bağlamda yeni nesil bir terör örgütü olarak nitelendirilebilecek FETÖ'nün kendini lanse etmeye çalıştığı gibi eğitim ve hayır işleriyle uğraşan toplumsal bir hareket olmadığı, siyasi ve ekonomik emelleri bulunan karanlık ve sinsi bir örgüt olduğu uluslararası planda yavaş da olsa anlaşılmaya başlamıştır. Kıymetli vatandaşlarımız, elbette bu yapılanmanın Almanya'da yürüttüğü illegal faaliyetlerin soruşturulması Alman makamlarına düşmektedir. Geçtiğimiz beş yılda Alman muhataplarımızla yaptığımız tüm temaslarda on beş Temmuz darbe girişiminin buzdağının görünen yüzü olduğunu, FETÖ'nün kendisini lanse etmeye çalıştığı gibi sadece eğitim ve hayır işleriyle uğraşan toplumsal bir hareket olmadığını, aksine bu gibi faaliyetleri paravan olarak kullanan sinsi bir örgüt olduğunu, Almanya içinde bir güvenlik tehdidi oluşturduğunu, bir suç ve istihbarat örgütü gibi çalıştığını somut örnekleriyle anlattık. Türk mahkemelerinin ortaya koyduğu kanıtları paylaştık. FETÖ'nün yapılanması ve benimsediği yöntemlerle tıpkı bugün karşı karşıya kaldığımız koronavirüs gibi görünmeden yayılan, sınır tanımayan küresel bir tehdit olduğunu anlattık. Ve bu virüsün kendilerine de bir gün sirayet etmeyeceğinden emin olamayacaklarını vurguladık. Ülkemizin Almanya'daki temsilcilik, temsilcilikleri olarak FETÖ'nün bu ülkedeki yapılanmasına karşı mücadelemiz önümüzdeki yıllarda da aynı kararlılıkla devam edecektir. Bu uzun soluklu mücadelede sizlerin yanımızda olduğunuzu hissetmenin bize ayrıca güç verdiğini söylemek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere on beş Temmuz gecesi şehadete yürüyen tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyor, uzun ömürler diliyorum. Teşekkür ederim.
Son olarak Uluslararası Demokratlar Birliği Düsseldorf Bölgesi Siyasi İşler Başkanı Nuray Uğurlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sözlerime şu anda Türkiye'de bulunan U I D Düsseldorf Bölge Başkanımız Sayın Mehmet Alkan Bey, Beyefendi'nin sizlere selamını ileterek başlamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihine baktığımızda defalarca darbelerle karşılaştığını görüyoruz. Gerek emir komuta zinciri içerisinde, gerekse yalnızca bir grup asker tarafından demokratik sivil yönetimlere müdahale eden ve olumsuz etkileri uzun yıllar boyunca süren çalkantılı ve zor dönemler geride bırakılmıştır. Millet olarak bu acı deneyimler hafızalarda derin yer edinmiştir. Milletimiz on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ darbe girişimini sağduyu ve kararlılıkla önleyerek bayrağına, iradesine, demokrasiye ve hepsinden en önemlisi geleceğine sahip çıkmıştır. Yüce milletimiz vatanperverliğini bütün dünyaya örnek olacak şekilde sergilemiştir. O gün milletimiz hiçbir şekilde cinsiyet, sınıf, din, dil, mezhep ayrımı gözetmeksizin toplumun her kesiminden genci ve yaşlısıyla tek, e, tek bir ortak meselede buluşmuş, birlik, beraberlik ve kardeşlik tablosunu en güzel bir şekilde yansıtmıştır. O gece milletimizin siyasal bilinci ve ferasetini hafife almaya kalkanlara, bu millet ülkesine ve liderine sahip çıkamaz diye hesap yapanlara açık bir mesaj vermiştir. Elbette bu mesaj sadece o gece için değildi. Sonrası için de çok net bir mesaj olmuştur. Yani o gün canını ortaya koyan şehitlerimiz ve yaralanan gazilerimiz bağımsızlığımızı sadece on beş Temmuz gecesi için değil, bundan sonraki zaman içinde de net bir şekilde ortaya koymuşlardır. Hiçbir güç bu milleti ne darbeyle ne terörle esaret altına almaya cesaret gösteremeyecektir. Bu konuda plan yapanlar her zaman bir on beş Temmuz ruhu ile karşılaşacaklardır.
Bugün burada beş yıl önce Türkiye'mizde insan hak ve özgürlüklerine yapılan, özellikle bir kısım insanların veyahut da bugün dünyada konuşulan demokrasi diye millete aldatılan, bizim de bunun içerisinde baktığımız zaman demokrasiye deniyor. Fakat bu tamamen bir millete yapılmış bir harekettir. Ve bu hareket yapılırken bu hareketi yapanlar da yüzde doksan dokuzu Müslüman olan İslam kitlesi altında bu harekete öncülük yapılmıştır. Tabii ki biz Avrupa'da yaşıyoruz. Bizim için vatan, millet, özellikle manevi değerlerimiz çok önemlidir.
Bizim inancımıza göre özellikle yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkenin vatan sevgisi imandandır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Vatan bizim için her şeydir. Şöyle baktığımızda, kafamızı bir kaldırdığımızda bugün vatansızların ne hale olduğunu görüyoruz. Kolumuz olmasa yaşayabiliriz. Gözümüz olmasa yaşayabiliriz. Azalarımız olmasa yaşayabiliriz. Ama Türk milleti vatansız asla yaşayamaz. Vatansız din de yaşanmaz. Vatansız inanç da yaşanmaz. Bu manada bu on beş Temmuz sadece birilerinin değil. Bunun adını düzgün koymak lazım. Bakın bu beşinci yılda halen böyle sağından solundan anlatılmaya çalışılıyor. on beş Temmuz'un kahramanlarından birisi, siyasi görüşünüz ne olursa olsun, düşünceniz ne olursa olsun, benim de farklı düşüncem var. Ben de bugünkü belki siyasi iktidara yakın bir düşüncede olan bir insan değilim. Ama on beş Temmuz'un kahramanı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceliğinde bir millettir. Ve bu millet sadece bir takım bir takım hayır kurumlarına veyahut da güzel hizmet yapanlara değil, Türkiye dünyadaki bütün güçlere tankın önüne yatarak ve tanklara meydan okuyarak nasıl bir Çanakkale zaferinin ikincisini on beş Temmuz'da gerçekleştirmiştir.
Biz bu terör örgütüyle yirmi beş seneye yakındır mücadele ettik sivil toplum örgütü olarak. Hiçbir istikbalimiz ve geleceğimiz içinde bir korku içinde olmadık. Teşkilatımızda kan kaybedecek diye hiç korkmadık. on sene, on beş sene teşkilatlarımızın üzerine çok saldırdılar. Teşkilatlarımızın içini boşalttılar. Türk Federasyonu ve Türk Ocaklarına, Ülkü Ocaklarına ne gidiyoruz? Size ne veriyorlar? Bak orada eğitim veriyorlar. Çocuklarınızı götürün oraya verin diyen dernekler oldu. Sivil toplum örgütleri oldu. Konuşalım bunlar. Biz her zaman konuşuyoruz. Biz her zaman yirmi beş sene önce ne demişsek şimdi de aynısını yine söylüyoruz. Ben teşkilatımın her mensubuna söylediğim bu terör örgütleri bizim teşkilatımızın yakınından ve çevresinden ülkeme göz diken kimse yaklaşmayacak. on beş Temmuz darbe girişiminde bizden olup, bizim gibi görünen, bizim gibi konuşan, bizim gibi kıbleye dönen, Allah'tan anlatan, peygamberden anlatan, çok şirk giyinip içimize girenler, bizleri kenara bırakanlar, onlara kucak açanlar, iş yeri açanlar, alışveriş yapanlar, iş insanları. Daha bu çevremizde çok. Konuşalım.
O iş insanlarıyla alışverişinizi kestiniz mi? Tavır koyabildiniz mi? Lokantasına gidip yemek yiyorsunuz mu? Yiyorsunuz, görüyorum. Hiç tavır koymayanlar var. Ama bize saldırı oluyor. Hiç saldırılarda bizi yıldırmak istiyorlar. Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhur İttifakı'nı herkesin bir siyasi görüşü var. Yıkmak için gereken Avrupa'daki baskıları bizim üzerimize de geliyor.
Konuşmacılarımıza teşekkür ederiz. Programımız sırasıyla bayrağımızın önünde anı fotoğrafı çekilmesi, şehitlerimizin adını taşıyan balonların gökyüzüne bırakılması, on beş Temmuz hatıra fidanının dikilmesiyle devam edecek ve Anadolu Ajansı muhabirleri fotoğraflarından oluşan on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü fotoğraf sergisinin gezilmesiyle son bulacak.
Gel Yavuz, gel. Gel. Pardon, sizi kapatmayalım. Yalnız peki. Bir saniye, rüzgar durunca
Hafif kaldırırsanız elinizi. Heh, güzel. Ha, böyle güzel. Güzel. Abi yanlış yerde duruyorsunuz. Şöyle futbol takımı gibi öne de çömelebilirsiniz. Şaka diyorum, şaka diyorum ya. Evet.
birazdan bırakacağız. Siz tamam deyin.
Şimdi ben alıyor. Bir de
Beşe kadar sayacak mı?
Aslında tam yukarıya gökyüzüne bırakırken güzel oluyor.
O çok güzel olur. Yapabilirsek.
Yapabilirsek.
Hı.
Biraz arkadan alsanız iyi olacak.
Nerede?
Biz o zaman sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sağ olun. Herhalde gelmeyecek. Başka bir yere. Geliyor. Evet, basın Ramazan çekebiliyorsunuz değil mi? Buyurun.
Ben, ben abi ben Anadolu köyde yetiştim abi. Aa, bahçe bizim işimiz ya. Bismillah, hayırlı olsun.
Bayram Bey.
Hayırlı olsun.
Buraya bakar mısınız bir?
Bayram Bey maskeyi bu sene çıkarmıyor.
Ben aşılı oldum ama yine her ihtimale karşı bu ikinci delta falan diyorlar. Ben bir riziko sıkıntıya girmek istemiyorum.
Bayram abi biz de Anadolu.
Tamam.
Videodan çekebiliyorum.
Çok sağ olun. Evet. Zeynep, bizim ekip de gelsin. Sizleri de şöyle alalım.
Önce öndekiler olsun, sivil toplum kuruluşunun değerli konuşmacıları, sonra gelin.
Buyurun, sizi de alalım. Gelin. Ramazan Çeker.
Hocam, alabilir miyim?
Ee, ama orası gözüksün diye.
Şöyle buyurun.
Ben nereye
Sabri Bey. Tamam.
Sizi de alalım mı buraya? Buyurun, buyurun.
Sonra da vaktiniz varsa birazcık kalın. Sohbet edelim.
الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام.
Önce de para indirirdik oraya.
Ya.